İşte Efendimizin sünneti. Eve geldiği zaman bir gün Ayşe annemize dedi ne var dedi. O dedi ki işte ekmeğin yanında bir tane sirke var dedi. Başka bir şey yok. Kalmamış. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde böyle kıtlıkların, yoklukların olduğu çok olur idi. Hatta birkaç gün peş peşe böyle yemek yemedikleri de olur idi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aileye, efendim hanıma, kocaya, evde bulunan gençlere, çocuklara, kızlara, abilere, ablalara, yani ev halkına yemek yeneceği zaman ne yiyeceğiz dendiği zaman Efendimiz muhteşem bir örnek sergiledi bizlere ve dedi ki Ayşe annemize ne var? E, sirke var dedi ekmeğin yanında, başka bir şey yok dedi. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki sirke ne güzel katıktır dedi. Şimdi burada muhteşem bir incelik var. Yahu hanım, bu yemeğin tuzu yok. Efendim bu yemek çok sıcak, bu yemek çok soğuk. Efendim bu ekmek niye sabah almışsın biraz bayatlamış. Efendim bu salatanın tuzu eksik, efendim limonu eksik. Bin bir türlü böyle şey yapıyoruz değil mi? Sıkıntı çıkartıyoruz. O eksik, bu eksik. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanım ne hazırladı, sofraya ne koydu? Efendimiz hem nimete şükrünü ifade etti. Rabbine şükrünü, vefasını, hem de ev, evin hanımına da hazırlamış olduğu sofra konusunda da onun da gönlünü etti ve ne dedi? Sirke ne güzel katıktır dedi. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği.